Türkler Anadolu'ya gelmeden önce Memlük Irak alabildi. ve Suriye'ye gidiyorlar. Uzun süre bu iki bölgede hakim oluyorlar. Ot yok değil mi? Orada otlak bunda olmuyor. Bir şey de bulunamıyoruz değil, Irak civarında. Yani oralarda hayvanlara çünkü Bak, koyunlar için. Bak çok dur. Öyle hızlı söyledin ki Kalaşikov gibi. Efendim biz Asya'dan geldiğimiz vakit Hı. İran tarafından buraya gelirken ilk önce Irak ve Suriye'ye gitmişiz. Tabii. Yani Türkiye az daha oralar olacak. Evet. Anadolu'ya sonra çıktı. Orada yerleşmememizin sebebi hayvanlarımıza ot bulamamışız. Bir kısmı, kal, bu evet. bir kısmı kalıyor. Evet. Hala var bugün biliyorsun. Halep Türkmenleri var. Yani evet. Bugün, bugün e, Halep ve civarında. Hiç kimse bahsetmiyor Evet o da enteresan. E, muhaliflerin çoğu zaten... zaten. Türkmen değil mi? Çoğu değil bir kısmı. Bir kısmı. Öyle mi? Ama orada dedi, Murat'ın dediği gibi yani Türklerin adına anan yok. Öldürülenlerin... Halep, e, Halep gibi. Evet. Çevredeki köylerin önemli bir kısmı şeydir. Ve Anladım, Halep evet. Türkmenleri çok ilginçtir. Kışın Halep'e gidiyorlar. Halep düşenleri bir kısmı 16. şey Osmanlı döneminde. Yazın Sivas'a geliyorlar. Bak o kadar mesafeyi. Hmm. Yani o kadar mesafeyi kat ediyorlar. Tabii gelirken ne için? Sürüler için. Ya hayat tarzları o. Yani yazın Halep'te dolur mu koyunlar, hayvanlar heba olur. Sivas'ın güneyine getiriyorlar. Ya, kış olduğu zaman da tekrar şey iniyorlar. Bunlara yeni il Türkmen deniliyor. Halep Türkmenleri. Tür? Yeni il Türkmenleri. Ha yeni iller. Yeni ha. il diye konuş Osmanlı. Hı. Ve bugün onların torunları o bölgede yaşıyor. Tabii yan, yalnızca şeyde yok. Hama'da, Humus'ta, Halep'te, Ras keci Türkler var. Golan Tepeleri şu anda kimde? Surede. İsrail'de, Surede. Surede. İsrail'de. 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 Surede. Yani orada bile Türkmen. İsrail'de. Orada bile Türkmenler var. Şimdi ee, bu Türkmenler uzun süre o bölgede yönetici sınıf oldular. Yani nüfus... Hatay'da biz de unuttuk. Ee, aldık. Öyle mi? Sağ ol. Allah razı, Allah razı olsun. Aldık. Ve o Golon Esra'yla kaldı. O arada e, ilginç bir şey şu. Suriye ve Anadolu'da Selçukluların elindeydi. Fakat Türkiye Selçuklularını kuran Kutalmışoğlu Süleyman Şah'la Suriye Selçukluları arasında mücadele oldu. İlginç bir şey şudur. Üç Selçuklu Sultanı Halep e alırken ikisi ölmüştür. Bir tanesi de e, daha sonra rahatsızlanmıştır. E, kendi emirlerine karşı gelmiştir ve o da ölmüştür. Yani 3 Selçuklu Sultanını kaybettik biz. Halep almaya çalışırken. Kutalmış oldu Süleyman Şah. Yahu o kahramanlık şeyini bırak. Haçlı Seferleri sırasında hı hı. Halep ve çevresindeki kardeş olan da bu şeyin kitabında Tabii. çok vardı. Çok güzel. Emin Maluf'ta. E, neydi adamın ismi? Emin Maluf'ta. Emin Maluf'ta. Çok güzel anlatır şeyinde. Haçlı seferleri. Haçlı seferleri. Haçlı, Arap gözüyle, Arap, Arapların Arap gözüyle. Arapların gözüyle, haçlı seferleri. O kruzat şeyindeki nefistir. Ee, üç kardeş birbirlerini yiyorlar. Topraklarına hakim olmak için. Şimdi bunların da aslında konuşulması lazım. O bakımdan o kitap çok güzel diyorum. Ve kardeşlerini temizleyip, devirip, öldürüp toprakları kendilerine vermesi için Haçlılar da üçü de işbirliği yapıyor. Evet. Yani biz Haçlı Seferleri deyince işte Şalk'ın en sevgili sultanı Salahattin'i hayran ettin. Yani o kahramanlıklar var da, bir de bunlar var. Doğru. İşbirlikçiler vardır. O her yerde oluyor biliyor İnanılmaz musun? İnanılmaz bir şey bu <laughs> işbirliği. Şeyde de var. Endülüs'te de var mesela. Tabii. İspanyollar Müslümanların elinden toprakları alırken, oradaki bazı Müslüman emirlikler İspanyollarla işbirliği yapıyor diğerlerine karşı. Valencia vesaire böyle ilginç şeyler var. Daha sonra Selçuklardan sonra bölge Eyyubiler ve Memluklar hakim oluyor. Osmanlılar 1516'da Mercedabık Savaşı'ndan sonra hakim oluyorlar. Ve Osmanlı zaman içerisinde değişiklik göstermişler ama üç parça halinde yönetiyor bölgeyi. Şam, Beylerbeyli, Halep ve Trablus Şam. Yani üçe bölmüş. Üç parça halinde yönetmiş. Ben şeyi anlamıyor mesela. Halep ve Trablus Şam'ı niye bölmüş? O şundan bölünüyor. O başlangıçta Yavuz Sultan Selim büyük bir Arap vilayeti kuruyor. Yani evet. şey çok yakın çünkü. Fakat daha sonra bölgeyi kontrol edemiyorsun. Mesela Çamlırdık Gazali isyanı vardır 1520'de. Evet. Ya bu tür isyanlardan dolayı böyle hatta Adana bile o vilayete bağlı başta. Evet. Yani Adana, hmm. Halep vesaire birçok yer tek bir parça, büyük bir parça olarak kullanmışlar. Fakat daha sonra bu güvenlik endişesi vesaire yönetme problemlerinden dolayı böyle bu üç vilayet olarak gelmiş 1860'larda. Osman 1860'tan sonra Suriye vilayetini kuruyorlar Osmanlılar. Büyük bir Suriye vilayetini. Fakat daha sonra bu bölünüyor. Tabi o zaman Suriye denildiği zaman Lübnan vesaire de işin içine Hı. giriyor. Daha sonra bunlar bölünmüşler. İlginç olan şey şudur. Mesela... Bak veya biz zaman bak seyircimiz ne diyor. Biz bu toprakla Asya'dan falan gelmiş değiliz. Bu toprakla 7000 yıllık Türk beşiği. Tabi o Lidyalı, Frigyalı'dan bilmem nereden kalan o kitabeler hep Türkçe yazıyor değil mi? <laughs> Hepsi Türkçe onların. Allah Allah. Hayır Asya'dan gelmişsin bu ama. şey kafası biliyorsunuz hala Türkiye'de maalesef devam ediyor. Neydi o Yunan şeyinden giderlerdi böyle Homer hmm. olsun. Atalarımız ya, böyle. diye. Ha ben herhangi bir düşünmem. Ee, Anadolu'ya Türkler geldi geldiler bütün eski milletler gitti diye bir şey yok. Hepsi burada kaldı. Biz gitti demiyoruz ki. Aa, yok diyorsun yani. Hayır. Azaldı diyoruz biz de lan. Azal yani. azaldığını biz biliyoruz. Az, azaldı nereden? Yani gel, geldiğin zaman mesele şudur. Sen buraya geldiğin zaman kılıç hakkı olarak aldın bu toprakları. Epe öldürecek misin ötekileri aldığını. Öldürme diye. diye bir şey ha, söz konusu e, değil. Yani buradaki seyircinin mesajı şu. Yani bu topraklara biz Asya'dan geldiğimiz zaman bizim olmaz mantığıyla hareket ediyor. Sen Asya'dan gel. Ya sen gittikçe siyasi yaklaşıyorsun işe. Hayır. Bu yorumu ben ben yorumdan şey onu anladım yapmıyoruz. ondan bahsetmiyorum. Ya Halikarnas balıkçılarının falan tamam. onların şeyi. E, i̇lk başta konuştuğumuz Truvalılar, Türktür Turuvalı, gibi bir şey. O, yani, o, da başka bir şey ama yani şey e, ne bileyim işte burası eskiden böyle şeydi de biz aynı mil, <laughs> o milletlerin soyu devam ediyor zaten. Ya git kabartmalara bak Hitit şey, hitit kabartmalarına bölge altına bak görürsün. Olabilir. Mısır'a gidiyorsunuz. Güneyde e, Nubiler, eferi bunlar aitiittir. Bizde de aynı şey var. Kaç dakika şeydi ki? Nakaka nakaka. Ne diyor? Ne diyor yorum tamam, yapılıyor son zamanlarda. İşte efendim Asya'dan çok az adam geldi de Anadolu'dakilerin yani %95'i e, Anadolu'daki eski atların geninden geliyor. Öyle bir şey yok. Biz tek tek nüfus defterlerinde görüyorsun kardeşim. Aydın'ın %95'i 1455 yılında Türk. Farklı yerlerde Tamam şimdi anlatamıyoruz. tamam kardeşim bunu kapatalım çünkü. <laughs> Erhan da daha da konuşamıyorum ben bunları biliyorum. Niye konuşamıyorsun? Siyasi şeye getir. Hayır siyasi şey değil. Devletimiz. Devletimiz, devletimiz evet. kuvvetlidir. Ha. <laughs> Şimdi mesela. ne geliyor iş. Hayır. O iş ona geliyor. Türkiye, Son zamanlarda da şöyle olur. yorum yapılıyor. Türkiye Türkle, Türkiye Türklerindir. Türkiye bu topraklarda yaşayan bütün insanlar. Efendim düşürüyor. sevgili seyirciler tamam. Bravo. Bu, Sayın e... İsa Akman eee soruyorlar. bardakçı gibi bir dakika, bir dakika, düşünen bir dakika, ve düşünmeyenler olay. de şu oluyor. İşte efendim biz geldik buraya. Burada ahaklar vardı. Biz onunla karıştık. O, e, devam ediyoruz. Tamam karışma da var, evlenme şu de şu var, şey de var, gibi. vesaire tabii de ki. var da tabii ki, tabii ne Hitit kalmış ne Firik kalmış kardeş? Hitit'te Firik mi kalmış şimdi yani? Biz geldiğimizde Hitit'te Frig'ten mi aldılar Anadolu'ya. Hay Allah. Anadolu'yu Osmanlı şey Selçuklular Roma'dan aldılar. Doğru, Roma'dan. aldılar. mi vardı? Ne vardı o zaman? <laughs> Hititler, Firikler mi duruyordu Roma'da? Kim vardı? Kim vardı? Roma tarihi yok kim vardı? Anadolu'nun bir sürü Efendim. kendi yerli halkı vardı.